Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaser. Bugün sizlerle birlikte CarX Highway Racing oynuyoruz işte, adını tam şey yapamadım. Bugün arkadaşlar yarış oyunu çekiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Burada aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Hemen geçelim. Bunlar ne ya? Şöyle başlayalım biz. Bu arada arkadaşlar daha çok yarış oyunu istiyorsanız aşağıda kanalıma abone olabilirsiniz ve yorumlarda bunu şey yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle farklı kamera açıları da var. Ben şöyle oynanabiliyor. Şöyle içeriden oynayalım. Dur. Orijinal kamerada oynayalım arkadaşlar. Sonra teker teker kameraları test ederiz. Burada arkadaşlar bayağı kaliteli bir oyun. Ama ben telefonumu şöyle şöyle yaptığım zaman Asphalt 9'daki gibi sadece kamerası oynuyor. Oo. İyi vurdum. Lan oğlum 9 saniyemiz var. Geldim geldim. Hoppa, bir de şöyle bir drift atalım. Bu kadar. Basitti. Evet arkadaşlar geldim. Niye reklam çıktı? Hiçbir fikrim yok. Aha geldik. Oo. Bayağı kişi var lan. Şöyle bir şunları geçeyim arkadaşlar. Şöyle geçelim. Basit bunlar ya. Çok oyunculu modu da var. Rakip çıkarıldı mı? He, en arkadaki oyuncular şey oluyor. Benim arkamda oyuncular var. Ne kadar hızlı gidiyor bunlar. Huhu. Gördünüz mü makası? Oyun bu arada çok zevkli. Arkadaşlar şu aşağıdaki okları falan ben kendim ayarladım. İsterseniz siz kafanıza göre siz ayarlayabilirsiniz. Ben kendim ayarladım ya oğlum. Şimdi ben çıkarılacağım. Vallahi billahi ben çıkarılacağım. Has. Oo! Hayır, ben çıkarılıyorum. Ben çıkarıldım ya. Çok zor arkadaşlar. Tekrardan deneyelim.
Biraz zor ama yapabiliriz bence. Çok oyunculu online bir sürü modu var. Bayağı iyi yani. Tabi böyle birinci bölümü, ikinci bölümü falan geçince bazıları açılıyor. Çok güzel bir oyun. Açık dünyası falan da var galiba. Hop. Geçtim. Rakip çıkarıldı. Çok güzel. Bu sefer daha iyi oynayacağım. Bu ikinciyi geçmem lazım. Artık yeter vallahi. Geçeceğim, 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 geçeceğim. Ohohoho. My God. My God. Ya bir türlü geçemiyorum ya. Abi sıra 4'te. Vallahi sıra 4'te. Birazdan sıra bana gelecek. Sıra bende. Vallahi bende. Geç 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 geç. Seni var ya. Abi öldük ya. Bas. İşte bu. Tamam. Sıra ikincide. Hadi oğlum yapabiliriz. Şu an tam arkamda var ya. Hayvan gibi geliyor. Bas bas. Drift Show. Hadi bakayım. Bir de driftimizi attık. Efsane oldu. Ve şimdi burada Ray diye birisiyle kapışacağız. Olacak. Oo. Bas kökle. Benim arabam Mazda. İlk başta ben Mazda seçtim. İsterseniz siz de Volkswagen Golf falan istediğinizi seçebilirsiniz. Şöyle bir kökleyelim. Lan bu da köklüyor gazı ya. Pembe pembe BMW'si var. Oğlum senin pembe BMW'n bana lan. Ben seni Mazda'yla bir yenerim var ya. Mazda gücü adına. Ben buna boşuna mı yükselttim? Ben buna boşuna mı şey yaptım lan? Kolaydı. Hadi bakayım. Çok kolaydı lan. İlk defa bu kadar kolay bir maç oynadım. Bir dakika. Ben bir garaja gideceğim. Geliştireyim aracımı. Yoksa bu benim ağzıma edecek. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar bu arada okullar açılmak üzere. Bildiğiniz gibi yani okul zamanları çok da fazla video çekemiyorum. Yapacak bir şey yok. Yani okul zamanları biraz az video gelecek ama tatillerde falan video atmaya çalışacağım. Onu da söyleyeyim çünkü okulların açılmasına aşırı az kaldı. Eylül ayındayız yani. Hadi oğlum, hadi çocuğum. Hadi. Arkadan şöyle bir gireceğim var ya. Yetişebilsem. Bu sefer sinirlenmiş bu manyak. Bir koyacağım şimdi var ya. Oğlum sinirlenmiş. Vallahi billahi geçilmiyor ya. İt midir nedir? Oh be geçtim. Oha hala dibimde. Fark atamıyorum. Benim çok fazla risk yapmam lazım ve püf, yendim. Şimdi ne yapacağız? Ya üf, tamam be. Sonuncu yarışta günümü göstereceğim. Ah, at yalan. Hoppa. Bayağı fazla para gelecek bu arada. 15.000 lira falan gelecek galiba. Aynen. Ne biçim para lan bu? Üf, para para. Paraya para demeyeceğiz. Oo, başladık. Akşam zamanı. Biraz zorlayacak bu bizi ya. Bas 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 bas. Bu arada CarX'in diğer oyunlarını oynamak istiyorsanız like atarak ve abone olarak bana bunu belirtebilirsiniz. Bir de yorumlara da hangi oyunu oynamamı yani söyleyebilirsiniz. Hangi oyunu oynayayım mesela, yani FPS tarzımı çekeyim bilmiyorum. Oo, o sefer ayrı taraftan gidiyoruz. Var ya onunu. Aha bu sefer kaybettik. Kesin kaybettik. Oğlum çok kötü oldu o çarpmam ya. O farkı yarattı bana ya. Ne biçim gitti ya. Oh, buna da çarptım. Arkadaşlar yağmur yağıyor ya. Yağmur mu yağıyor? Güneş bir şey mi yansıyor? Hadi lan yaklaştım. Bir şey çarptı o galiba. Hadi lan. Hop.
Lan oğlum. Geçemezsem çok kötü olur ya. Bir de oynamak istemiyorum. Bitiş yeri nerede? Ya hayvan nasıl araba sürüyor? Allah! Hadi! Ya. Yapamadım ya. O sonunda çok kötü çarptım. O gürültüyü duydun mu? Bu seni terk eden şansın büyük annemden daha hızlı sürmeyi öğren de gel. Senin var ya. Anladınız. Ağzınıza var ya bir koyacağım. Şerefsize bak ya. Bir de bana laf sokuyor. Gel lan buraya. Senin ağzına vurayım da gel bakayım. Gel gel sen gel. Senin ağzına vurayım da. Video 10 dakika olmuş. Seni yenmeden bu videoyu bitirmem. Seni yenmeden bu videoyu bitirmem ben kanka. Hadi bakayım. Seni yenmeden bu videoyu bitirmem. O lafı söylemeyecektin. Bu sefer var ya makasa makas. Nasıl oynayacağım? Ya. Hava atıyoruz anasını satayım. 2 dakikada hemen zor oluyoruz ya. Sıçan böyle işe ya. Üf. Neyse şundan. Ya abicim dönsene araba ya. Oo, bu sefer de mi kaybettik? Ben sonunda bir şeyler yapabilirim. Belki yapabilirim. Çok zor ya. Bir de kolay yani, o normal bile değil yani, zor. Yani zorluk zor. Bir de benim arabamın gücü yetmiyor. 130 lazım. Benimki daha 128. 130'dan fazla olması lazım. Benim 130'dan fazla değil ki arabamın gücü. Ama geçtim lan. Hadi! Ya! Ben yeniden başlatacağım ya. Tekrar başlatacağım. Yenmemin yani imkansız yenmem benim. Bir daha başlatacağım. Ya şerefsiz önüme atladı ya. O önüme atlamasaydı hep kaza yapmayacaktık hem de ben bunu geçecektim. Allah'ım nasıl bir şey bu ya. Hızlı hızlı gidiyorum. Oo, oo, oo.
Şu dar yollar çok kötü ya. Çok bir risk alıyorum. Uuu, efsane döndüm. Bu sefer seni bitireceğim çocuğum. Bu sefer seni bitireceğim. Bekle sen bekle. Bas gaza. Burada arkadaşlar arka planda müzik olduğu için açamıyorum, telifli. Görüyor musunuz ya? 79 oldu. 80, 81, 82. Oho. Çok yaklaştık. Az bir şey şurada var ya. Biraz da ara yola gireceğim. Hadi. Hadi. Ha burada. Bitti mi? Bitti mi? Ya oradaki arabaya neden çarpıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben abi arabamı güçlendirip geleceğim. Çık ya. Arabamı güçlendireceğim ben. Şu yandaki şeyleri oynayacağım. Ne kadar para veriyor? En çok para vereni oynayacağım. Ben şunu oyna gitsin ya. Bu ne ya? Bir de arkadaşlar 10 tane benzininiz var. Sınırsız bir şekilde oynasam iyi de. Sınırsız bir şekilde oynayamıyorum. Bir de 10 tane benzin var. Kameram niye böyle ya? Sevmiyorum. Asphalt 9'daki gibi niye yani? O rakip çıkarıldı. Tamam. Baya kolaymış bu. Ben kazanırım ya. Çekil lan. Ben kazandım. Ay. Bir düz yol çıksa da iyi olur. Ben bir gazı kökleyeyim. Bitti. Bitti. Şimdi arabamızı bir geliştirelim. Wow. Bunları geliştirelim. Bunlar da gelişmemiş neredeyse. Tamam. 134 oldu.
O benzini fullenmiş. İşte bu be. Ben bunu istiyorum abicim. Benzinin fullensin ya. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer geçeceğim lan seni. Şansın yok. Geliştirdim arabamı. Geldim. Karşınızda benim bakalım. Bu sefer başka kamera açı, şu kamera açısından oynamak istiyorum. Bu kamera açısı bana çok havalı geliyor. Ananı sikeyim. Oğlum çok güzel takla attı bu arada. Onun benim yetişmesi imkansız ya. Oğlum orada büyük bir kaza çıkardım. Bas gaza. İşte sana tas kafa, hadi bakayım. Hop hop hop. Aradan geç. Oh my god. Drift atayım da. Biraz dalga geçeyim. Ananı. Yapacağım işe var ya şimdi. Malım ben, geri zekalıyım. Neyse şimdi adam gibi oynayak da. Neyse ya. Şimdi adam gibi oynayayım. Adam gibi, adam gibi. Şimdi adam gibi oynamanın vakti geldi. Dalga geçmenin vakti değil. Bu arada hop arabanın içine girdim. Boskozo. Başka yarışlarda dalgamızı geçeriz bu arada. Hop. Bak böyle bosslar sabah, öğle, akşam bizimle yarışıyorlar. İşleri güçleri yok. Bizimle yarışıyorlar. Ya kardeşim birinciyi yeniyorum, ikinciyi yeniyorum. Ya üçüncüde niye geliyorsun? Sal ya. Allah belanı. Burada bayağı zor ya. Ben onu geçeceğim. Geçeceğim, geçeceğim.
Sonda dalga geçmeseydim var ya, yenmiştim onu ya. Ne bileyim, çok arkada sandım. Ah şimdi biraz da hop senin camdan o sana bir koyarım böyle var ya. Ağla ezik. Takla attırdım. Rix'i gördünüz mü? Az da otobüse kafa atıyordum. Ne oldu lan he? İşte böyle girerler adama. Şöyle bir dalgamı geçeyim. Hoppa, bitti. Oh be, sonunda bitirdim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Burada sonraki videoda olay diye bir şey oynarız. Sonrasında da sonraki videolarda da CarX videoları, sonraki CarX videolarında da başka bir şeyler çekeriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.